Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi alize şalla karşınızdayım. Alize şal simli. Şöyle güzel bir ip. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 114 numara. İpimin renk numarası 114 numara hanımlar. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim bir ön hazırlık yaptım her zamanki gibi. Bunu lastiğimi nasıl yaptığımı kısacası anlattım hanımlar. Ben 11 tane zincir çektim. Üzerine 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle batmıyoruz. Arka kanadına batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Tek tek sık iğnelerimizin arka kanadına batıp tekrar sık iğne örüyoruz. Siz daha geniş bir lastik istiyorsanız daha fazla zincir çekerseniz daha fazla sık iğne örerek daha geniş bir lastik elde etmiş olursunuz hanımlar. Şöyle 10 tane sık iğnemi ördükten sonra bir zincir çekip tekrar dönüyoruz ve yine arka kanadına sadece batıp dönüyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim, modelimi kuracağım. Şahane bir model, gerçekten hem kolay hem gösterişli hem zarif bir model. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 3 4 1 2 3 4 5 zincirle beraber 5 tane şöyle trabzanımız oldu. Şimdi zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. 1 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir ipimi doluyorum. 1 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. sık iğneme batıyorum. Trabzan. 1 2 zincir, 1 2 sık iğne boş bırakıyorum. Sıra üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan.
1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Trabzan 1 2 zincir, 1 2 boş bırakıyorum. 3.ye batıyorum. Şöyle trabzan. Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldik. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Şöyle 5. sıramıza ve kalanı şöyle kenar trabzanı yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan. Bu modelde ne yapabilirsiniz hanımlar? Şahane yelekler yapabilirsiniz. Bluzlar yapabilirsiniz. Yazlık bluzlar, yazlık hırkalar, yazlık yeleklerde yazlık bir model. Bu daha çok etol şallarda kullanabilirsiniz. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4. zincirin içine 7 zincirimiz var ya. 4. zincirin içine şöyle batıyorum. Bir trabzan, 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan, 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum burada. Şöyle birinci trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan, kapatmıyorum. Pardon, kapattım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 zincir. 1 2 3 4. ortadaki zincirimizin içine batıyoruz. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 zincir. 1 2 3 Dördüncü zincirimin içine batıyorum. Trabzan 1 2 zincir arada aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Diyemedim. Şöyle bir trabzan, diğer trabzana batıyorum. Hiç zincir çekmiyorum arada. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 zincir. Bakın ortadaki dördüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan, hiç zincir çekmeden diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncü zincirin içine batıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Çok kolay bir model, yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği şahane bir model. Hem şık, zarif hem de kolay bir model hanımlar. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle batıyorum. Bir trabzan, 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanları atlıyoruz hanımlar. Diğer trabzana bakın. Bunu atlıyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 zincir, diğer trabzanın tepesine battım. Trabzan 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doluyorum. Bakın bu trabzanların değil, şuradaki trabzanı, bunu atlıyoruz. Bunu atlıyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, 1 2 zincir, hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan.
1 2 3 4 5 6 7 zincir. Buraya atlıyorum. Buradaki trabzanın tepesine. Trabzan 1 2 zincir. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Buraya atlıyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan 2 zincir arada. Trabzan 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Buraya atlıyoruz. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan 1 2 zincir. Trabzan 1 2 3 4 5 6 7 zincir. İpimi doluyorum. Bunu atlıyorum. Buradaki trabzanın tepesine battım. 2 zincir. Hemen yanındaki trabzanın tepesine. 1 2 zincir ve kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Evet hanımlar, şöyle kenar trabzanlarımı yaptım, döndüm. Burada 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan, hiç zincir çekmeden diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın dördüncü 1 2 3 dördüncü ortadaki zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın ilk trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Hemen zincir çekmeden yandakine battım. Trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncü zincirin içine, ortadaki zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir çekmeden diğer trabzana batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir. 1 2 3 dördüncü zincirin içine batıyorum. Trabzan 1 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Trabzan. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı hanımlar. 1 2 3 zincir. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Hiç zincir çekmeden diğer trabzana batıyorum. Trabzan. 1 2 3 zincir. Ortadaki dördüncü zincirin içine batıyoruz.
Trabzan, 2 zincir, aynı yere batıyorum. Trabzan. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir. Önümdeki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir çekmeden diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. 1 2 3 zincir ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Evet hanımlar, şöyle kenar trabzanlarımı yaptım. Şimdi yine burada 1 2 3 4 5 6 7 zincir ipimi doluyorum. Bakın ipimizi doluyoruz. Buradaki buraya atlıyorum. Bakın buraya atlıyorum. Şöyle ilk sıramızdayız. Öyle. Bakın birinci sıramızın birinci modeli ve şöyle bir model bitmiş oldu. Buraya atlıyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 zincir. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan 1 2 3 4 5 6 7 zincir ipimi doluyorum. Buradaki trabzanlarımı atlıyorum. Bakın diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 zincir ipimi doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. İpimi doladım. Buradaki trabzanları atlıyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. 1 2 zincir. Hemen yandaki trabzanın tepesine battım. Trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Buradaki trabzanı atlıyorum. Diğer trabzanın tepesine trabzan. 2 zincir, hemen yandaki trabzan tepesine. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Döndüm. Kenar trabzanlarımı yaptım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3 4. zincirin içine. Orta kısmına batıyorum. Trabzan 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan, hiç zincir çekmeden diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 3 zincir. 1 2 3 4. zincirin içine batıyorum. Trabzan 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum.
Trabzan. 1 2 3 zincir. Trabzan tepesine battım, trabzan. Hiç zincir çekmeden yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Bakın şöyle modellerimizin yerleri değişiyor hanımlar bu şekilde. 1 2 3 zincir. 1 2 3 dördüncü zincirin içine batıyorum, trabzan. 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum, trabzan. 1 2 3 zincir. Trabzanın tepesine battım. Bir zincir çekmeden diğer trabzana batıyorum. Şöyle trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bakın şu sıradayız. Şurayı anlatayım. Şu sıradayız. Daha sonra bu şekilde yerleri değişecek. Artık anladınız. Uzatmama gerek yok. Kamera arkasında ben biraz daha büyüteyim. Modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Gerçekten çok zarif, çok şık bir model. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını da rahatlıkça kullanabileceğimiz bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.